Hayırlı olsun.
Evet, memleketimiz hayırlı olsun.
Uzun süredir görüştüğümüz Düzce'mizde sonunda bir kontrat imzalamak, burada yapılacak olan ilk uluslararası otelin kontratını başlamak nasip oldu. Öncelikle bunun için şükrediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bütün katılımcılara. Ben Murat Özel olarak Wyndham Hotels and Resorts adına Ramada markamızda burada bulunmaktan gerçekten gurur duyduğumu bilmenizi istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bugün bizim için mutlu bir gün. Sayın Bakanımızın uzun süredir planladığı, Düzce'ye kazandırmak istediği zincir markalardan bir tanesini bugün itibariyle kazandırmış bulunuyoruz. İnşallah kısa sürede de inşaatımızı tamamlayıp hizmete açacağız. Planımız 2025 yılının sonuna kadar açılışımızı yapmak olacak. Öncelikle 200 odalı, yaklaşık 400 yataklı bir kompleksin 120 yataklı bölümünü açacağız. Devamında ihtiyaca göre 80 odayı daha ilave edeceğiz. Düzce'mize hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyorum. Başkanımıza da, bakanımıza da huzurunuza teşekkür ediyorum.
Aslında uzun zamandır Düzce'de uluslararası marka olmuş bir otelin yapılmasını, kurulmasını arzu ettiğimi herkes bilir. Wyndham Oteller zincirinin bir halkasının da Düzce'de kurulacak olmasından son derece mutlu olduğumu ifade etmeliyim. Bugün gerçekten çok mutluyum. Neticede Düzce hızla gelişen bir şehir. Özellikle business otel, iş oteli anlamında otel ihtiyacımız var. Ben bu yatırımın yapılmasında katkı sunan Wyndham Oteller zincirine ve iş adamı Muhittin Coşkun'a çok çok teşekkür ediyorum. Düzce'mize güzel bir eser kazandıracaklar. Biz de devlet olarak, belediye olarak bu yatırımın, bu işletmenin her aşamasında kendilerine destek olacağız. İnşallah 2025 sonunda Düzce'miz güzel bir eser kazanacak. Hayırlı uğurlu olsun.